Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyuna Lilly gelmiş. Ee, burada Lilly fırsat paketi var dükkanda. Ee, bence Lilly, yani bu paket aslında bence almayın. Çünkü gelince zaten ben de karakteri direkt e, alacağım. Zaten Spike'tan biriktirdiğim iki bin iki yüz krediyi direkt vereceğim. Çünkü karakter çok güçlü olacak. Ee, Cordelius ilk çıktığındaki gibi biraz. Bir deneyelim karakteri. Karakterin ben, benim gördüğüm üzere yani en iyi özelliği ultisiymiş. Yani ultisi yani. Çünkü bakın yani şimdi böyle yaptım, bir de böyle vurdum, direkt tek. Yani adam bir şey yapamadan onu öldürebiliyorsunuz ve yani bu yetenek falan da gerektirmiyor. Direkt öldürebilirsiniz adamı ve bu anormal güçlü. Hani karakter gerçekten hani bu max seviyesi de bir de hani yetmiyormuş gibi çemberi var. Ultisini kolaylık olsun diye. Hani diyeceksiniz ki Frank gibi böyle hani tek tek adamım mı vuruyor? Hayır, adam da vuruyor. Yani. Tek dezavantajı karakterin şeyi yok. Yani bir tane mermisi var, o yüzden yüzde yüz ateş edemiyor ama yani o da hızlı da hızlı kırılıyor sonuçta. Yani inanılmaz güçlü bir karakter olmuş. Ben bir alıştırma maçı yapacağım karakterle. Gerçekten çok güçlü bir karakter olmuş. Yani, yani böyle bir karakter getirip oyunun dengesini alt üst eden karakterlerden olduğunu, olacağını düşünüyorum. Bence Draco'dan da daha güçlü bir karakter. Ee, bakalım. Bir de karakteri çok hızlı yapmışlar. Yani bari hızlı normal olsun. Hiçbir şeyinden ödün vermemişler. Zaten bir seviyesi bin iki yüz liraya. Öleceğiz galiba arkadaşlar. Hatta. Yani karakter olandan güçlü. Bu arada arkadaşlar bin beş yüz mücevhere şu emote'u aldım. Yani olsun güçlü oldu. Ya zaten kostüm çok istemiyordum yani. Gerek yok kostüm o kadar. Ama bayağı sıkıntı şu an. Aa. Zaten ben niye gelmişim ki ben çünkü. Tabii bot yani. İstediğim bir şey de.
Oho, <laughs> ulti attı. Yani kolayca alabilirsin. Ya şimdi şöyle bir şey var. Bir de bunun aksesuarı hani çok güçlü. Yani Cordelius'un ultisini yaptığında aksesuarda yapıyor neredeyse. Ve hani ultisi falan da yani çok güçlü olduğu için yani gerçekten saçma bir karakter olmuş. Ee, bu video bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.